Merhaba, Tarsus Lezzetleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pratik ve lezzetli magnolia tarifiyle geldim. Gerekli olan malzemelerimiz 1 litre süt, 15 adet püsküvi, 10 adet kadar çilek, 2 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı buğday nişastası, mısır nişastası da kullanılabilir. 1 adet yumurta beyazıyla birlikte 1 su bardağı toz şeker. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce unumuzu uygun bir tencereye koyalım. İçerisine nişastasını koyalım. 1 su bardağı toz şekerimizi ilave edelim. Şimdi karışımımızı bir karıştıralım. Pastacı kreması yapacağız bir şekilde aynı. Krema kullanmayacağım. Karıştırıyoruz. Toz şeker, un, nişastamızı karıştırdık. Şimdi içerisine bir miktar süt ilave ediyorum. Az bir şey. Sonra güzelce karıştırıyorum. Topaklanmaması için. Şimdi karıştırmaya devam ediyorum. Şu an topaksız bir kıvam elde ettim. Daha sonra bir adet yumurtamı beyazıyla birlikte içerisine bırakıyorum. Bunu da güzelce sarısı eriyene kadar, dağılana kadar karıştırıyorum. Şeker, un, nişasta, yumurtayla birlikte karışımımızı yaptık. Şimdi geri kalan sütümün tamamını ilave ediyorum. Çırpıcı yardımıyla karıştırıyorum. Şimdi kısık ateşte başından ayrılmadan karıştırarak pişirmesi için ocağa koyuyorum. Ocağın başından ayrılmıyoruz. Ara ara karıştırıyoruz. Çırpıcıyla karıştırıyoruz. Çırpıcı tencerenin herhangi bir her tarafına eşit değmeyeceği için ara sıra dibinin tutmaması için kaşık yardımıyla şöyle bir karıştırıyoruz.
Tekrar çırpıcıyla karıştırıyoruz. Ara ara kaşık kullanırsak çırpıcının değmediği kenar kısımları kaşık yardımıyla topaklanmasını engellemiş oluyoruz. Kremamız gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Göz göz oldu. Şimdi istediğim kıvama geldi. Koyu bir pastacı kreması yaptık. Altını kapatıyoruz. 5 dakika soğumaya bırakıyoruz. Pastacı kremamızı ara ara karıştırıyoruz kabuk bağlamaması için. Ben tereyağı ve vanilya kullanmadım. Karıştırıyoruz kabuk bağlamaması için. Sütüm günlük taze süt olduğu için yağlı. O yüzden yağ kullanmadım. Şimdi püsküvütümüzle çileğimizi ayarlayalım. Doğrayıcı veya rondomuzun içerisine püsküvitlerimizi kıralım, koyalım. Püsküvimizi blenderımıza koyduk, çekiyoruz. Püsküvimizi toz haline getirdik. Şimdi çileklerimizi doğrayalım. Çileklerimizi doğradık. Hazır. Servis yapacağımız bardağımızın içerisine 3 yemek kaşığı öğüttüğümüz püsküviden koyuyoruz. Düzeltiyoruz. Ve kesmiş olduğumuz çileklerimizi bardağımızın veya kupumuzun kenar kısmına bu şekilde diziyoruz. Çilekler ıslak olduğu için düşme şeyi yoktur. Herhangi bir korkmayınız. Yapışmaz diye. Şimdi her tarafını yaptık. Üzerine muhallebi dökeceğiz. Muhallebimiz pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Gördüğünüz gibi harika. Şimdi çileğini dizmiş olduğumuz bardağımızın üzerine muhallebiyi dolduruyoruz. Çileklerin üstünü kapatacak şekilde dolduracağız.
Üzerine öğütülmüş püsküvitten 2 yemek kaşığı kadar ilave ediyoruz. Şimdi muhallebilerimizin hepsini bu şekilde yapacağız. Magnolyalarımız hazır. Ben 4 adet kavanoz, 2 adet su bardağı, büyük su bardağı çıktı. Şimdi üzerine güzel bir çilek süsleyelim. Hepsini süsledikten sonra oda sıcaklığına gelmişti. Şimdi buzdolabına soğumaya bırakacağız. Magnolyalarımızı servis yaptık. Kıvamı gördüğünüz gibi güzel, harika bir kıvam elde ettik. Afiyet olsun. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim.